Zor bir dönem ergenlik bir açıdan baktığınızda kolay bir süreç değil. Çocuk bir anda hormonal dengesi değişiyor, fiziksel olarak değişimler yaşıyor, boyu uzuyor. Daha çok kendi cinsiyetinin özelliklerini taşımaya başladığı bir sürece giriyor. Duyguları çok yani zirve noktalarda yaşıyor. Çok regülasyon içerisinde bir süreçten bahsetmiyoruz. Çok zirve noktasında yaşıyor duygularını. Bayağı bir değişimin olduğu, gelgitler yaşadığı bir süreç. Aynı zamanda hayatının da renkli bir dönemi. Yani kararlar alması gereken, sorumluluklar alması gereken, bunları taşıması gereken bir sürecine giriyor maddi ve manevi anlamda. Çünkü yetişkinliğe adım attığı bir dönem ama aynı zamanda da arafta bir süreç. Çünkü ne tam olarak çocuk ne tam olarak yetişkin, ikisini de tam yaşayamıyor. O yüzden de yeri geldiğinde çocuk gibi görülebiliyor, yeri geldiğinde yetişkin beklentileri ondan istenebiliyor. Ama kendisi de aslında bunu içinde hissediyor. Bazen çocuk gibi olabiliyor, bazen yetişkin gibi çok olgun davranabiliyor ya da daha doğrusu bunu olgunluk olarak demeyeyim de istekleri ve arzuları boyundan büyük olabiliyor diye ifade edeyim. Bunların hepsini yaşayabileceği bir süreç. O yüzden de evet zor diyebiliriz. Kolay bir süreç değil. Ama aynı zamanda baktığında insan hayatında bu kadar zor olsa nasıl geçecekti diyebileceğimiz bir mantığa da gelebiliriz. Çünkü bugüne kadar bütün herkesin ergenlikten geçtiği bir dönemden geçiyoruz. Sahabeler de ergenlik yaşamış değil mi? Yani onlar da o yaşlardan geçmişler. Büyük insanlar da geçmişler. Eski zamanda da bu zamanda da. Ama hiç bu dönemki kadar ya ergen diye bir hani mazeretin arkasına hiçbir zaman sığınmamış insanlık. Ama biz şu an çok fazla bunun arkasına sığınabiliyoruz. Tabii ki bu dönemi bilelim, özelliklerini bilelim, keşfedelim, anlamaya çalışalım, anlamlandırmaya çalışalım. Tabii ki eskiye göre değil, bizim kendi bilincimizle bugünün aklıyla hareket edelim. Ama aynı zamanda bunun normal bir süreç olduğunu, herkesin de bir şekilde geçebileceğini, o kadar da imkansız, o kadar da böyle içinde kaybolacağımız kaotik bir durum olmadığını da kabullenerek geçelim. Çünkü aksi takdirde biz daha baştan Allah'ım çocuğum ergenliğe giriyor panik atakları geçirebiliyoruz. Çocuğumuz da ergenliğin adı altında bir sürü şeyi çok rahatlıkla bunu mazeret kullanarak gerçekleştirebiliyor. Böyle bir yolculuğa çıkma durumumuz söz konusu olabiliyor.